Nigar'ın Dünyası'ndan merhaba hanımlar. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz çok güzel modeli yapacağız. Yabancı kanallarda bununla ilgili bereler yapıldığını gördüm. Hemen modeli çıkarmak istedim. Çok kolay üreyen ve zevkli bir örümü var. Bu modeli yapabilmemiz için 11'in katı artı 4 ilmek atmamız gerekiyor. Şurada gördüğünüz kısımlar 9 ilmek ve başında 2 tersim, yine sonunda 2 tersim, birer de kenar ilmeğim olduğu için artı 4 yapıyoruz. Altta böyle iki sıra böyle bir lastik koydum kıvrılmasın diye, bir ters bir düz lastik. Şimdi bunu sadece şöyle tek olan kısımda nasıl yapıldığını göstereceğim. Burada ortadan bir tık ince ipim var. Bununla 3 milimlik şişle yaptım. Böyle oldu. Şimdi bir tık daha kalın göstereceğim. Şöyle birazcık daha kalın ve 4 numara şişle göstereceğim. Burada 15 ilmeğim var. Şu an 15 ilmek üstünden göstereceğim size. İlk olarak zemini oluşturmam gerekiyor. Zemini oluşturmak için şurada 9 tane düzüm, 2 ters başında, 2 ters de sonunda var. O yüzden burada şu an ilk olarak onu yapacağız. Kenar ilmeğimi aldım. 2 ters yapıyorum. 1 ve 2 ters. 9 tane düz örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 ve 9. Yine sonda 2 tersim var. 1 2. Sonda kenar ilmeğimi her zaman ters olarak örüyorum. Arkaya döndüğümde ne görüyorsam onu yapacağım. Yine kenar ilmeğimi aldım. Düz görüyorum. 2 tane düz. Arkada ters olarak yaptıklarım, düz olarak yaptıklarım arkada ters oldu. Yani 9 tane ters, 2 düz, Ve kenar ilmeğim ters. Böylece 2 sıra ördük. İlk başlangıç olduğu için bu yaptığım 2 sıranın aynısını 2 sıra daha yapacağım. Yani 4 sıra bu şekilde ilerlemiş olacağız. Evet, 4 sıramı ördüm geldim. Şimdi modelimizi koymaya başlayalım. Yine kenar ilmeğimi aldım. 2 tane tersimi örüyorum. Daha sonrasında bir tane düzümü örüyorum. Bu bir düzü ördükten sonra buraya sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. ilmekten 4 sıra aşağı sayıyoruz. Şöyle gösterirsem 1, 2, 3 ve 4. Buradan giriyorum, arkadan ilmek dolayıp çıkarıyorum ve uzatıyorum şu şekilde. Daha sonra buradan bir tane düz örüyorum. Sonrasında bu ilmek çıkardığımın bir üstündeki, hemen aynı sıra, bir üstündeki sıradan bir ilmek daha çıkarıyorum. Yine şöyle uzatıyorum. Yine buradan bir düz daha örüyorum. 2 etti. Sonra yine bunun bir üstünden bir tane daha çıkarıyorum. Bir tane daha düz örüyorum. 3 ve hemen bunun altından bir tane daha çıkarıyorum ve ortadakini örüyorum. Böylece şöyle bir görüntü oluşuyor. 4 tane çiftim oldu. Bundan sonrasında yine ne görüyorsak onu yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 düz ve 2 ters. Ve kenar ilmeğimi yine ters örüyorum. Arkaya geçtik. Arkada şu an biz arttırma yaptık. Arkada arttırma yaptığım yerlere kadar ne görüyorsam öne örüyorum. 3, 4, 5 ters ördüm. Bakın arttırma yaptığım şu. Arkadan gösterirse bakın ilmek çıkardım. İlk önce arttırma yaptığım önde olması gerekiyor. İpimi arkaya aldım, önüme aldım. Buradan kesme işlemi yapacağım. Ters kesme. İlk önce arttırdım, sonra normal. 1, yine bir tane daha, ikinci kesim, üçüncü kesim ve dördüncü kesim. Böylece arttırdıklarımızın hepsini kestik. Ne kaldı? Bir düzümüz, 2 düz ve kenar ilmeği ters oldu.
Bakın bu şekilde oldu. Şimdi diğer taraftan arttırmalar yapacağız ama onun için zemin hazırlayacağız. Onun için de 2 sıra yine ne görüyorsak onu yapacağız. Altta 4 sıra yapmıştık ama aralarda hep 2 sıra yapacağız bunu. O sadece ilk başlangıç içinde. Şimdi yani 2 ters, 9 düz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 düz, 2 ters ve kenar ilmeğin ters. Arka tarafa geçtim. Yine ne görüyorsak o. Yani 2 düz, 9 tersimiz, 2 düzümüz ve geçtik. Şimdi diğer taraftan uzatmaları yapacağım. Yani şurada göstermem gerekirse şu kısmı yaptık. Şurayı oluşturacağız. Zaten burayı ve burayı oluşturduktan sonra bu tekrarlanarak devam ediyor. Onun için yine kenar ilmeğimi aldım. 2 tersimi ördüm. 6 düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, kaçma mı yapmış? Böyle toparlayayım. 5 ve 6. Bakın 6 tanemiz var. Bu sondan bir öncekinin altından ilmeklerimi çıkaracağım. Şunun altından. Hemen ne yapıyorum? Bunun bir altından çıkartıyorum. Bakın bir altı şurası. 1, şura 1, 2, 3 ve bir aşağısı 4. Şuradaki değil, şu değil, bir altı. Yani şöyle göstereyim. Bu değil, bir altı şuradaki. Buradan çıkarıyorum. Doladım ve uzattım. Bir tane ördüm. Hemen onun bir altındakinden uzattım. Bir tane ördüm. Hemen onun yine bir altındakinden uzattım. Bir tane ördüm. Bakın düzlerimiz bitti diye bırakmıyoruz. Bir tane daha almamız gerekiyor. Ve en alttakinden Yine uzattım. Bunları biraz çekiştirin. Bu taraf hep böyle gerdirme yapıyor. Daha sonra iki ters ve son kenar ilmeği. Böyle görünecek. Yine iki düzümü aldım. Şimdi bakın buraya aldıktan sonra hemen geliyor. Hemen arttırdığımız var. Hemen kesmeye başlayacağız yani. Tersten bir kesim, ikinci kesim, üçüncü kesim ve dördüncü kesim. Daha sonrası terslerimi örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Sonra iki düzüm var. 1, 2. Kenar ilmeğim yine ters. Bu şekilde toparlamış oldu. Şimdi bir tane daha başlangıç göstereceğim. Şimdi bundan sonra ne yapıyorduk? İki sıra ne görüyorsak onu yapıyoruz. Yani kenar ilmeğimi aldım. 2 ters, 9 düz, 2 ters ve kenar ilmeğim. Arkayı döndüm. Yine ne görüyorsak o. Kenar ilmeğimi aldım. 2 düz, 9 ters, 2 düz ve kenar ilmeğim ters. Şöyle oluşturduk. Şimdi bir tane daha şöyle oluşturma göstereceğim ve bitireceğim. Ondan sonra hep aynı. İlk sırada yaptığımız gibi 1, 2 ters. Şuradaki adımın aynısını yapıyoruz. Bir taneyi örüyorum. Daha sonra 1, 2, 3, dördüncünün aşağısına 1, 2, 3, 4. Şuradan ilmek çıkarıyorum. Daha sonra bir tane örüyorum. Onun bir üstünden ilmek çıkarıyorum. Bir tane örüyorum. Yine onun bir üstünden ilmek çıkarıyorum. Yine bir tane örüyorum. Ve en son hemen bir alttan ilmek çıkarıyorum ve örmeye devam ediyorum. Kalanını yine örüyoruz düz.
2 ters ve kenar ilmeğim ters. Arka sırada yine aynı işlemlere devam edeceğiz ama bu böyle devam ettikçe şuralar gerdirme yapıyor ya hafiften. Hani çok da bol bırakma çünkü o gerdirmeler bunun şöyle bir dalgalanmasına sebep oluyor. Bakın burada örgü gibi duruyor. Saç örgüsü gibi şöyle hafif hafif dalgalanmış. Ve bu şekilde devam edeceksiniz. Ben bir tanesini gösterdim ama bu şekilde de yapabilirsiniz. Dediğim gibi 11, 11, 11 ve artı 4 olmak üzere. Çünkü burada bitiyor. 2 buradan bir kenar ilmeği, bir kenar ilmeği burada. Artı 4 şeklinde yapabilirsiniz. Bere dediğim gibi çok güzel olmuştu ve ben bir bere çalışması düşünüyorum. Hatta bu beyazı da çok beğendim. Beyaz bir şöyle pomponlu, koca pomponlu beyaz bir bere düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, abone olmayı, o zile tıklamayı unutmayın. Şimdilik Nigar'ın Dünyası'ndan bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere.